üç R projesi, Reduce, Reuse, Rebound. Reduce, küçült, e, azalt, e, tüketimini azalt. E, sana gerek, gerek duyduğun şeyleri azalt. Reuse, kullan, yeniden kullan. Hayat verebileceğimiz çok şey var evlerimizde, teknede, her yerde. Bu teknede. <laughs> Şöyle bir göz atın lütfen. Ee, yapmaya çalıştığımız şey gerçekten biraz cesaret isteyen bir şey.
İnanılmaz bir şey. <laughs>
Ama e, sizin de desteğinizle, enerjinizle bunu başaracağımıza inanıyoruz. E, Rebound, Rebound teknenin adı. Bu aslında mükemmel bir isim böyle bir proje için. E, Rebound biliyorsunuz baskette vardır top. E, filenin etrafında döner döner girecek mi girmeyecek mi? Aha girer. Ee, işte rebound da aynen böyle bir şey. Metaforik olarak e, bir şey artık yok, oldu bitti, bundan bir şey olmaz dediği anda işte orada bir hayat çıkıyorsa, bir filiz yeşeriyorsa e, işte rebound. E, bu teknenin de geleceği ümer, umuyorum öyle bir şey olacak. Bunu canı gönülden e, diliyoruz, ümit ediyoruz. Ç Food Revolution ile üç R projesinin birleşmesi nasıl oluyor böyle bir şey? Çok güzel oluyor. Çünkü gerçekten bunlar üç içe, iç içe olan şeyler. Benim düşünceme göre e, gıda tüketimimiz bu dünyamızın geleceğiyle gerçekten ilişkili olan bir şey. E, sürdürülebilirliğiyle ilişkili olan bir şey. E, çünkü gereğinden çok fazlasını tüketiyoruz. E, bu yüzden küçülmemiz lazım. Tüketimimizi küçültmemiz lazım. Elimizde olanı tekrar değerlendirmemiz lazım. Tekrar kullanmamız lazım. İsrafı sonlandırabilmeyi istiyorsak eğer. Ve belki bu şekilde yepyeni bir başlangıç yapabiliriz. Hem kendi sağlığımız için. Çünkü içinde bulunduğumuz koşullar altında pek de sağlıklı olduğumuz söylenemez. Ve de dünyamızın geleceği için, daha yeni doğ- doğmamış olan çocukların geleceği için. Tüm bunlar için e, bu üç R projesi, üç R projesi e, gün gelip bittiğinde, ümit ediyorum bitecek, <laughs> eminim bundan. E, bittiğinde e, en azından başlangıçta Akdeniz çanağı ülkeleri etrafında yapacağımız seyirlerle limandan limana giderek, seminerler verip, konferanslar verip, buraya e, okul çağındaki çocukları çağırıp, onların annelerini çağırıp, E, sağlıklı, sürdürülebilir ve ekonomik bir beslenmenin mümkün olabileceğini kendi elleriyle dokunup, kendi dilleriyle tatmalarını sağlamaya çalışacağım. E, gösterdiğiniz destek ve ilgi için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Tebrikler.